Yeah, in this motherfucker.
Merhaba arkadaşlar. Ee, en son bir cüce kaybetmiştik. Öldü geri zekalı, gidip kendini öldürttü. Şimdi bir buçuk dakika sonra geri gelecek mi diye bakacağız. İnşallah gelir. Abi eskiden gelmiyordu, çok sıkıntı oluyordu. İnşallah gelir diye ümit ediyorum. Gelirse on numara olacak yani. Şu şerefsizlerden de intikam alacağız. Bunlardan da intikam alacağız. Oğlum orası yanıyor mu lan? Ne yakıyor lan onlar? Bu şerefsizlerden intikamımızı geri alacağız. O cücenin intikamını. Görecekler günlerini yani. Bırakmak yok. Adamlara bak lan. Cüceyi öldüreceksin. Sen sonra gideceksin. Yok öyle. Yok öyle serbest serbest. Siz daha bizi tanımadınız birader. Siz bizi bilmezsiniz. Dur bakayım. Al bakalım. Siz bizi bilmezsiniz diyeceğim böyle. Kafalarına kafalarına ondan sonra. Abi hala metalin doksan iki ya. Birkaç metal eşya daha yapınca artacak da. Bu ne abi? Scientific Glass. Tam olarak nedir bu? Aa, koyabiliyorum. Ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Şuraya koyacağım onu. Geri geldi lan cüce. Cidden geri geldi. Bunun eşyaları duruyor mu lan hala orada? Nerede öldü bu? Bunun eşyalarını aldınız mı oğlum? Aldılar galiba. Ulan cüce geri geldi be. Oh be. Çok sevindim.
Abi geri gelmeseydi var ya çok büyük sıkıntıydı yalnız ha. Harbiden. Ne yapıyorsun sen burada ya? Bu cüceler var ya kafayı yedi artık. Ciddiyim. Delirdiler artık. Odunumuz var mı? on bir tane. Taşımaya devam. Ee, şuradan biraz odun val yapalım. Merdiven yokken valı, valı ne yapacaksın? Bizdeki de akıl. Bu ne abi, tablo mu bu ya? Torcumuzu atalım. Oraya atamam. Çünkü orada demir var. Demirin olduğu yere val atmam abi. Toprak atmam. Şuraya koyalım. Saat on iki oldu. Gözüme uyku gelmeye başladı. Böyle geç saat olduğu zaman kafa çalışmıyor artık. İş, işle video çekimleri insanı yoruyor cidden. Eskiden olsa sabahlara kadar oyun oynuyorsun, çalışmıyorsun ya. Sıkıntı olmuyor. Şimdi çalışıyoruz. Video çekerken yoruluyor insan. Normalde olsa sabaha kadar oynar, video çekerim. Sonra tek tek atarım abi. Terraria'da öyle yaptım mesela. Oo, ışıklar sönünce buralar karanlığa gömüldü ha. Bak sen. Neyse biz almamız gerekeni aldık ya. Demirleri aldık yani. Bayağı bir demir topladım ben. Bak balta var. Al. Al. Sopa da vereyim sana. Al. Üzerinde boş gezme. Al. Al abi. Üstünde boş gezme. Al. Seni de metal yapalım artık. Al. Silahları kötü. Silahları da metale çevirseydik iyiydi.
Bir balta daha mı? Ee, silahları metale çeviremiyoruz. Şu anlık. Bir tane daha yapanı satayım. Ulan üç tane oldu be. Neyse. Level atlar en azından. Ne yapıyor lan bunlar? Bunlar da kafayı yemiş. Evet, teknoloji ağacında ilerleme kat ettik. Sonunda. Sonunda. dokuz tane yeni craft geldi. Aha. Steel Club kaç lan? Oo, yirmi damage. Yaparız. Yaparız abi. Silahtan başka neye ihtiyacımız var zaten? yüz tane yaprak olmuş bu arada. iki tane yapılıyor. Odun yok ki yapalım. Toplamıyorlar ki. Başka ne gelmiş craft'a? Aha bu geldi. Savaş çağrısı olması gerek bunun. Evet. Horn spell. Eldiven Archer Glove, Glove geldi. Okçu eldiveni. Mesleklendirince yaparız. Tamamdır. İlk önce silahları yapalım. Öncelikli, öncelikli hedefimiz cüceler. Cüceleri bir giydirelim abi. Ondan sonrası sorun değil. İlk cüceler bir giyinsin. Bizim için önemli olan o. Tam anlamıyla bizim için cüceler önemli. Vurun o örümceği, patlatın orada. Dikilme orada adamım. Dikilme. Şöyle koy. Odunumuz var mı ya? beş tane var ya. Mace yapmak için iki tane. Mace'ler dört oldu. yirmi damage veriyor abi. Herkesin elindeki silahtan iyi. sekiz tane yapmam lazım bunlardan. Üf. Ta buraya kadar kazmam gerek ya.
Kazacağım ama. Kafaya koydum. Bak işte ne işiniz var abi sizin orada? Ben onu anlamıyorum ya. Ne yapmaya gidiyor bunlar buraya ya? Amacın ne şimdi? Niye kestin onu sen? Ben sana komut vermedim ki öyle bir komut. Dalın bari de bir işe yarasın. Al lan. Al anasını satayım. Hadi dalın bakayım. Madem savaşıyoruz dalın abi. Madem kendi başlarına gidip atar yapıyorlar. Madem öyle saldırın lan. Keselim anasını satayım. Adamlar ben göndermiyorum. İlle de dalmak istiyorlar. O zaman dalacağınız. Heh, bu muydu yani istediğiniz iki saattir? Adamlara bak ya. Benim kontrolüm dışında adamlar gidiyor goblinlere saldırıyor. Hadi yıkacağınız az kaldı ha. Oldu mu? Memnun musunuz şimdi? İki saattir ya. Bir bakıyorum cüce gitmiş orada kavga ediyor ya. Adama bak ya. Derdi neyse. Gidip gidip kavga ediyorlar. Oğlum ben kaç tane yapıyorum şu an ya? Kaç tane verdim bilmiyorum ki yapıma. dört beş tane daha yapayım anasını satayım. Hadi bakalım. Şuraya da koyayım bir tane. Şuraya da at. Şuraya ve şuraya at. Şuraya bir tane. Buralara bir tane.
Ekipe gel. Heh, Mace. Al yirmi damage. Vur kafasına gitsin abi. Al yirmi damage. Kaç veriyor bu kılıç? on yedi veriyor. üç damage fazla. Hepsine ver. Bu kaç veriyor? on yedi. Al yirmi. Of, çok da efsane silahmış ha. Al yirmi. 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 Vur gitsin abi. Acımayın. bir, iki, iki tane daha yapacağız. iki tane daha. Tamam mı? Teknoloji ağacında evet, Mace yapacağız. Kapanlar açılacak. Güzel. Eve yüklenemiyoruz. Çünkü odun doğru düzgün gelmedi. Taşımadılar daha. Ama yaprak kesebilirim. Bak bir sürü yaprak var. Şuradan yaprak toplayalım. Bunu kesemezler ki çıkıp. Hadi abi. Çok iyi ya. Mace yaptık mı? Yine yanlış yerden girdik. Hah, dört tane daha mace'im oldu. Buna da verelim. Bir tane de buna verelim. Geriye ne kaldı? Zırh. Bak üç tane şey var ha. Dur. Allah. Efsane. Herkesin eli metal. Herkesin eli metal şu an. Sıkıntı yok.
Şu an giydirebileceğim en iyilerini giydirdim abi. Şimdi durum burada patlıyor. on iki tane yaptık. yirmi oldu. Yine merdiveni unuttuk tabi. Neyse olsun. Konforda yüzde kırk ikiyi geçemedik vallahi. Ama geliştik bayağı. Bayağı ilerledik yani. Mace yaptık. yirmi damage veriyor. Şu. Artık ok, ok da yapabiliyoruz. Ateşli ok falan filan. Artık cücelere meslek sahibi edineceğim. Edindireceğim. Birini balıkçı yapacağım. Birini işte okçu yapacağım. Büyücü yapacağım gibi mesleklendireceğim kitaplarla. O yüzden kitap birikmesini bekliyorum sürekli. Şu ikisini alalım şuradan. Şunu da al. Bunu al. Bunu bunu. Şu sırayı al böyle. Bunu al. Bunu ve bunu. Bunları keseriz. Oo. Masada yemek kalmamış abi. Hiç de söyleyen yok ha. Salata tabağa koyalım. Evet, salata tabağa attım. Bunu yapmak için yumurta lazım. Kömür var da. Şu kuleleri bitirip şu evin üzerini kapatsam iyi olacak da. Kuleleri bitiremedik ya abi, odun yok. yirmi bir tane. kırk bir etti. Şu merdivenleri kaldırayım da. Şuraya dizerim. Buraya üçüncü sıraya atarım abi.
Torch. Aha, torch yok. Oğlum o kadar torch yaptım ha. Hmm. Ee, Earth. Earth'ı şuraya atalım. Ulan be, şuna kazmamız gerekiyor. Şunu şuradan bir kaz. Şu ibneleri gebertin. Şunu da gebertin abi. Ondan sonra sıkıntı yok. Bak yine gökten salyangoz düştü. Koyayım leather'ı. Şurası güzel mekanmış ha. Şunu söküp almak istiyorum. Aha. Bak bak bak. Organize işlere bak sen. İbneler ya. Tam ibneler. Ee, videomuz yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Zombilerin gelmesine de altı dakika var. Diğer videoda zombi savaşımızı yapalım. İskelet savaşımızı. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.